Herkese selam, ben Elif Nil ve bugün sizlere e-okul notlarımı göstereceğim. Peki ortak yazılılara nasıl çalıştım? Tam L G S yapmışlar. Gerçekten çok fazla çalıştım. Ama ben çok korkuyorum. Allah, gerçekten yani delirdim. Videoya başlamadan e, hastalıktan yeni çıktım. O yüzden sesim biraz garip geliyor olabilir. Bunu da hallettiğimize göre bence direkt başlayalım. Şimdi öncelikle ön bilgi. Ben e, yazı ilk yazılılarından bir hafta önce e, okul değiştirdim. O yüzden böyle diğer okulun işlediği konular benim bizim işlediğimiz konulardan bir tık farklıydı. Hani e, daha çok detay verilmişti ya da atıyorum farklı bir konudan başlanmıştı konuya falan. O yüzden benim onları yakalamam biraz zor oldu. E, uyum süreci de var tabii ki de, biraz sıkıntılar yaşadım yani. Bu çok fazla yansımadı ama yansıttığı derslerde var. Şimdi o zaman geçelim en zor dersle beden eğitimi yüz. E, sözlü falan hepsi yüz yani. E, sonra biyoloji. Biyoloji bence dokuzuncu sınıfın en zor dersi, en çok çalıştığım ders ve çok fazla gerçekten ezberlenecek çok şey var ve aralarındaki fark olan, yani eski okulumla yeni okulumdaki fark bayağı fazlaydı. E, çünkü çok fazla detay öğrenmişler orada. Ben bizde çok üstünkörü anlatıldığını fark ettim. E, o yüzden biraz sıkıntılar yaşamıştım. Ama notumu ger- notuma gerçekten aşırı sevindim. doksan dokuz almışım. Şimdi yorumlar şey gibi gelecek, hani bu kadar zorlanmış bir de doksan dokuz almış. Arkadaşlar deli gibi çalıştım. Benim bunun çalıştığımın videosu Tonguç, Tonguç'un kanalında var. Gerçekten gerçekten çok çalıştım. Ee, ve çok zorlandım ama e, doksan dokuz aldım. Sözümde yüz. Coğrafya. Coğrafyada farklı bir konudan başlamışlardı. Benim onlara yetişmem biraz şey oldu, hani e, konular farklı olduğu için bir tık bayağı korktum. Hatta bir tık değil, bayağı bayağı korktum. E, ve evet yanlışlar yapmışım ama doksan yedi yine bayağı iyi tabii ki de. E, ben genelde ortaokulda hep yazılılarda yüz falan alıyordum. Hani kolay geliyordu bana kazanım oldukları için. O yüzden lisede de öyle gitmesini bekliyordum. Yani genel olarak iyi ama e, tamamen yüz yüz gelmeyince insan bir garip oluyor. E, doksan yedi bayağı iyi aldım yani çok mutluyum. Sonra din kültürü. E, din kültüründe hoca bize e, birkaç böyle soru şeysi verdi. Hani bunlar çıkabilir falan filan yaptı. Onların tüm soruların cevaplarını falan ezberledim ve e, ezberlediğim için yüz aldım. Hani bunun hakkında çok konuşmaya gerek yok. E, fizik yüz. Fizikte çok zor olacak dedi hoca. Ee, o yüzden ben aşırı stres yaptım ve okul değiştirirken hiç soru çözmedim ben. Hiç derslere de bakmadım. O yüzden e, fizikte gerçekten çok korktum çünkü konu zordu. Madde ve öz kütle bence zor bir konu. E, böyle birden zor zor sorular çözmeye başladılar sınıfta. Ben böyle bakıyorum ne oluyor falan diye. Ama çok fazla korkmama gerek yokmuş. yüz aldım, güzel oldu yani. E, görsel sanatlar müzik yüz. Kimya. Arkadaşlar kimyaya çok sinirliyim. Gerçekten çok sinirliyim. Çünkü yazılı kağıdı çok zor değildi. Şimdi şey yapmıyorum. Hani ortalama bir sınavdı. Böyle üç sayfa, dört sayfa mı ne vardı. Bayağı vardı yani. Her şeyim doğru. Kağıtta gerçekten her şey doğru. Sadece bir soruda işlem hatası yapmışım. E, bu nötron, proton falan filan onları şey yapıyoruz ya. Onlara bir tane işlem hatası yapmışım. Hoca beş puan kırmış oradan. E, bir işlem hatasından beş puan kırınca da doksan beş alındı yani. Tüm kitap doğru. Bir işlem hatası beş puan. Bayağı üzüldüm. Hocayla da gittim konuştum ama e, değişmiyor. Matematik, evet.
Bu matematikte benim bir problemim yoktu. Matematikte konular aynı, sıkıntı yok. Matematik matematik yani gösterilmeyen bir şey yok. Hatta Fen Lisesi'nden Anadolu Lisesi'ne geçiş yaptığım için daha çok şey biliyordum onlardan. Ee, ama sınavda çok fazla dikkat hatası yapmışım. Bir de bir tane e, mantık sorusu sormuşlardı sınavda. Hani konularla alakası, bizim mantık değil. Hani e, zeka oyunu sorusu gibi. E, o soruyu yapamadım. Sınavda çok uğraştım ve on puanlık bir soruydu. Korkunçtu yani benim için sınavda. Böyle olmuyor, çıkmıyor, doksan mı alacağım? Bir de diğer yanlışlarım da varsa falan. Hatta o soruya cebelleşmekten diğerlerini çok kontrol edemedim. O yüzden bir sürü dikkat hatasıyla çıktım, doksan aldım. Yani dikkat hataslarıyla hataları nasıl yaptım bilmiyorum. Hani test sorusu falan değil, nasıl dikkat hatası yapabilirsin bilmiyorum. Ama moralimi çok bozdu yani. Sözlü yüz yine. Sonra sağlık bilgisi <laughs> yüz. Böyle bir dersimiz bile yok. Almanca. Şimdi arkadaşlar Almanca bence zor. Çünkü bizim okulda A iki öğretmeye çalışıyorlar. Biz yani A birde zorlanıyoruz. A iki öğrenmeye çalışıyoruz. Sınavda A bir çıktı Allah'tan. Çok A iki çıkmadı. Bu seviyeler bu arada A bir A iki bilmiyorsanız. Ee, Almanca bence çok zordu. Yani sınav aşırı zor diyemem ama hani e, düzenli düzensiz fiiller var ya, İngilizce'de var. İşte swim, swam falan filan. Almanca'da da öyle şeyleri var. E, Almanca'da bize onları direkt hani böyle sordu. E, haben falan böyle bir tane tablo. E, dinleme çok zordu. Çok hızlı konuşuyorlardı gerçekten. Bayağı da çalışmıştım. doksan sekiz aldım. Yine yüz bekliyordum ama bir yerde minik bir hatam çıkmış herhalde. Ama çalışmamın sonucu geldi en azından. doksan sekiz iyi. Tarih arkadaşlar, tarih bir facia. Sonuç facia değil ama benim için çok facia. Tarih bizim ilk sınavımızda, tamam mı? Bize hoca bir çalışma kağıdı attı. Hani buradaki şeylere bir bakın dedi. Ben de çalışma kağıdına baktım ve bilmediğim bir sürü kelime vardı. Ee, ve ben tarih dersine, tarih sınavına girerken yeni okula geldiğim için hiçbir tarih dersine daha girememiştim. Hocayı bile tanımıyordum yani, o kadar söyleyeyim size. Ee, kitapçıya baktım. Ezberlemeye çalıştım bilmediğim kelimeleri ama gerçekten çok fazla vardı. Böyle stres oldum, yapamıyorum, bilmiyorum, sınavda çıkacak bunlar. Gerildim bayağı. Ya bayağı bayağı stresli bir sınavdı. Yani sonra girdim. Bir baktım bilmediğim şeyleri sormuş. Gerçekten bilmiyorum. Şey baktım ama hatırlamıyorum. Daha yeni zaten bakmışım. E, mantık kurarak ilerlemeye çalıştım. Bir tane obsidyeni sormuş. Obsidyeni de Minecraft oynadığım için biliyordum. Oradan hani hemen bir bağlaşım kurdum. Ya da işte kelimenin yarısını anlayıp diğer yarısını da falan filan toparlamaya çalıştım yani. E, Allah'tan hoca kabul etti. Yani doğruymuş zaten, yanlış bir şey yapmamışım yani de. E, hani cümleler biraz düşüktü. Onları da kabul etti Allah'tan. yüz aldım. Gerçekten benim için çok büyük bir şoktu. Nasıl yüz aldım dedim. Ve e, sınıfta tek yüz alan da bendim bu sınavdan. Herkes çok zorlandı. E, bayağı gıcık öğrenci oluyor. Okulun ilk haftasından gıcık öğrenci şeyini aldım. Çünkü e, çalışmadım, korkuyorum diyorum herkese. Ama yüz alıyorum. Sadece ben yüz alıyorum. Gerçekten bayağı e, sıkıntılı bir durum. Hani mutlu olacağım ama herkes kızıyor bana. Sonra edebiyat. Edebiyata bayağı bayağı çalıştım. E, bir de biz bir önceki okulda daha fazla şey öğrenmişiz buradan. Bir de çok fazla tekrar yapmıştım. Hani edebiyat şey bir ders. Daha önceki okulda da quiz, edebiyattan bir sürü quiz olmuştuk. O yüzden e, halledebildim yani, yüz aldım.
İngilizce. Arkadaşlar benim İngilizcem iyi. Ben B iki seviyesinde bir öğrenciyim. C bire çalışıyorum. İngilizce gerçekten sertifikalarla belirlenebilecek kadar iyi bir derecede. Ee, ne oldu sınavda? Şimdi ben e, yine okul değiştirmeye geliyor tabii de bunu kırk kere söyleyeceğim ama böyle yani. Ee, bilmediğim bir sürü şey öğrenmişler. Çünkü İngilizceler özel okul olduğu için tamamen farklı şeylerden ilerliyorlardı. Ee, zor bir konu. Sadece ezber istiyor. Konunun, konuyla ilgili bir ders işlemeden girmem gerekti sınava. Hani baktım, anlamaya çalıştım, ezberlemeye çalıştım. Ee, ama olmadı yani, yapamadım. Sınava girdim, sınavda da yapamadım. Ee, çoğunu doğru yapmışım yine hani mantığımla ilerleyip. Ama tabii ki de yanlışlarım vardı ve en çok puanı olan kısım da o gramer kısmıydı. Yani grameri bir yapamadım. Hani e, gerund infinitive konusunu biliyorsanız o yani. Orada yanlışlar yapmışım. Bir de gidip dinlemede arkadaşlar normalde biz Amerikan aksanı ile konuşuyor hoca derste, biz de öyle konuşuyoruz. Ama dinlemede gidip British aksanı yapıyorlar. British ya İngiliz aksanı yapmaya çalışıyorlar. Ee, bizim işlediğimiz kitap Cambridge olduğu için Cambridge'in dinlemelerini yapıyoruz. Çok zor. Gerçekten çok zor. Çünkü hiç duymamışsın, hiç alışmadığın bir şey. Bir daha sana şeyde onu veriyorlar. Onu anlamak zor. Bir de arkaya e, yağmur sesi koymuşlar. Hani yağmurda konuşmaya falan çalışıyorlar. Allah'ım çok saçmaydı. doksan iki aldım. E, bayağı benim için, benim için yani e, üzdü. Çünkü normal yazılılarda zaten İngilizcem daha iyi olduğu için gayet iyi çıkaran bir öğrenciydim. doksan iki üzdü bayağı. Şimdi geçelim e, ikinci yazılılara. E, beden, <laughs> yüz, biyoloji. Arkadaşlar biyolojide hoca dedi ki ikinci yazılı birinci yazılı gibi değil, daha zor. E, daha fazla çalışmanız lazım. Konular daha fazla. Hem eski konulardan da almış hem de yeni konulardan da koymuşlar. O yüzden zor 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 dedi hoca. Ben tabii stres oldum. Bayağı önceden çalışmaya başladım. Bir hafta önceden yazılılardan çalışmaya başlamıştım biyolojiye. Hani ezberlemeye çalışıyorum, zor. Ama birinci yazılıya çok fazla, gerçekten çok fazla çalıştığım için ikinci yazılıda birinci yazılı konularını tekrar çalışmama gerek kalmadı. Ee, o yüzden ikinci yazılının sadece ekstra konularına falan baktım. Zaten derste iyi dinlediğim için hani derste biraz ezberlemeye çalışıyorum kendi kendime, hani ekstraya bırakmamaya çalışıyorum. O yüzden rahat rahat yapabildim. Sınavda bir bilmediğim bir yer çıkmıştı. Böyle bir stres oldum falan filan ama yine mantıklı bir şekilde hallettim. Ee, ve yüz aldım. Ya biyolojiden yüz almak Allah'ım mükemmel bir şey gerçekten. Dünyalara, havaya uçmuştum yani o gün. Coğrafya. Coğrafyayı da zaten birinci sınavla konular çok benzerdi. Bayağı çalıştığım için biliyordum yani. Ekstra her zaman yaptığım yazılı hazırlığını yaptım. Yazılı hazırlığım nasıl oluyor diye merak ediyorsanız şimdi ondan bahsedeceğim. Arkadaşlar geliyorum. Hocanın kesin bakın bak çıkabilir falan filan dediği yerlere ben her zaman bir not defterine hazırlarım. Yazılıda hocanın çıkabilir dediği yerler diye bir sayfa açarım ajandamda. Her şeyi öyle yazarım. Ee, öncelikle oralara bakıyorum. Orada hatırlamadığım bir şey varsa işte bir tekrar konu tekrar yapıyorum ve tik ata ata ilerliyorum konularda.
E, konu tekrarını bitirdikten sonra e, biraz soru, soru pratiği yapmaya çalışıyorum. M E B'in attığı sorular varsa onlara bakıyorum, onları çözüyorum. Ya da işte e, beğendiğim de yazılı denemeleri falan varsa internette onlara bakıyorum. Kendi test kitaplarımda etkinlik kısımları varsa onlara bakıyorum. Ya da işte konuyu tekrar etmek amaçlı kazanım soruları çözüyorum. Böyle hazırlanıyorum. Coğrafya için de aynısını yaptım. yüz aldım rahat rahat. Dinde hocayı tekrar sorulara hani böyle bunlar çıkabilir falan filan diye bayağı net verdi. Ben de onlara tekrar baka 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 az önce dediğim gibi işaretledim. Fizik. Bu fizik sınavı daha da zor olacak dedi hoca. <laughs> Bu arada daha da zordu gerçekten hani. Ve yine fizik konuları bana zor geldi. Çünkü hareket ve kuvvet, kuvvet çıkmadı yani hareket çıktı ama yine de şey yaptım. Ama ben hareketten sınavdan önce de soru çözmüştüm bayağı. Çünkü madde ve kütle konusunda şey demiştim kendime, keşke daha önce soru çözseydim, bu duruma düşmeseydim demiştim. Bu sınavda öyle yapmadım. Aralarda falan hep soru çözdüm. Bu şekilde fiziği hallettim, yüzümü aldım rahat rahat. Sadece sınavda iki tane zorlandığım soru çıkmıştı. Onları da biraz zorlansam da yaptım yani. Ee, müzik yüz, kimya. Kimya yine birinci sınavda çok iyi çalışmanın e, şeyini yedim, ekmeğini yedim bayağı. Ve yüzümü rahat rahat aldım. Matematik. Hatta matematikten önce diğerleri hakkında konuşalım. Çünkü edebiyat ve matematik ortak yazılı olduğu için onlara özel geleceğim. Ee, seçmeli ikinciyi ben do- Almanca. Arkadaşlar Almanca'da ne yapmışım biliyor musunuz? Zor bir sınavdı bu arada, şaka yapmıyorum. <sighs> Hiçbir şeyde hatam yok, tamam mı? Sadece dinlemede duyamamışım. Ee, vas, e, das yerine vas yazmışım. Ne diyebilirsiniz ki? Sonra tarih, e, tarihe bayağı çalıştım evet. Bir de biz yazılılardan bayağı önce tarihe arkadaşlarımla çalışmaya başladık. Hani burası ezberlenir falan. Hocalar, hoca dedi ki yani buralar çıkabilir diye böyle bir haftadan soruları verdi. Ee, biz de o sorulara iyice çalıştık. Ee, arkadaşlarımla birlikte cevaplandırdık. Hoca sadece soru verdi, cevapları vermedi. Hepimiz birlikte hani böyle bir karşılaştıra karşılaştıra bir cevap anahtarı çıkardık. Öyle yaparak e, başardım. Ve İngilizce, İngilizce sonunda yüz. İngilizce'de gerçekten çalıştım ve yaptım. E, zaten birinci sınavdan biraz nasibimi almıştım yani. Şimdi gelelim matematikle edebiyata. Hmm. Arkadaşlar şöyle. Ben şimdi normalde matematikte çok iyi bir öğrenci değildim normalde L G S'den önce. Sonra L G S'de ben gerçekten hayvan gibi çalıştım. Gerçekten çok fazla çalıştım. Ve matematiğimi hallettim. O yüzden matematiği yapabilen bir insan haline geldim yani. Ee, ama e, dokuzuncu sınıfın başlarında mantık ve kümelerde iyi yaptım. Ama bu okul değiştirme süreçleri vesaire e, ben denklemlerde sıkıntı yaşadım. Mutlaklarda sorun, sorun yaşadım. Yapamıyorum. Soru çözüyorum, çözemiyorum. Çok zorlanıyorum. Gerçekten çok zorlandım. Özellikle mutlak değerde. Ve sınav test çıkacak ya, hani gidişattan puan yok. Direkt ne yapıyorsan o yani test, test yani direkt. L G S mantığı. yirmi soru falan yani. Tam L G S. Gerçekten tam L G S yapmışlar. Sınavın kolay olacağını da biliyorum hani, hani tüm Türkiye'nin seviyesi mükemmel değil. Ama ben çok korkuyorum çünkü hani e, ortak yazıların test olacağı sonradan açıklandı sanırım.
E, bayağı titreye titreye yani yaptım, hazırlandım. E, sınavda sınavdan önce de çok korkuyordum. Gerçekten çok korkuyordum. Ama Allah'tan gerçekten öyle kolay sormuşlar ki yani e, zaten açıp bakabilirsiniz. Çok kolaydı. O yüzden rahat rahat yaptım. E, edebiyat. Hmm. Arkadaşlar edebiyatta e, çok rahattım. Çünkü edebiyatın konularını gayet iyi yapabiliyordum. Ezberim falan her şeyim yerinde. Yani konu sorarlarsa okuyayım. Paragrafta biraz sıkıntı çekebilirim dedim. Ama paragrafı da ben L G S'de çok fazla paragraf çözdüğüm için e, bu sınavda rahat rahat paragrafları hallettim. Ama zorlandığım e, iki bir tane paragraf sorusu vardı sınavda. Onu kırk kere kırk kere çözdüm. Ve sınavda ilk edebiyat olduk. Çıktım sınavdan. E, dedim ki arkadaşlar şu sorunun cevabını ne yaptınız? Ben benim yaptığımdan farklı yapmışlar. Allah gerçekten yani delirdim. Tuvalete gittim. Yüzümü yıkadım. Çok aşırı üzüldüm. Baya baya. Çünkü bir soru beş puan. Yani iki yanlış yapsan doksan alıyorsun zaten. Sonra ben daha moralimi toparlayamadan normalde birkaç ders sonra olması gereken matematiği bir on dakika on beş dakika sonra yaptılar. Ya sınavlar arasında yirmi dakika falan vardı. Başladım sınava. Allah'tan matematik çok kolaydı. Ee, dediğim gibi yani gayet rahat rahat yaptım. Sonra o sınav bittikten sonra da başkalarına da sordum o edebiyat sorusunu ve benim gibi yapan bir sürü kişi olduğunu fark ettim. Ya tamamen boşuna üzülmüşüm. Benim gibi yapan bir sürü de kişi varmış. Sonra akşamı tabii bazı öğretmenler soruları çözmüş. Sorular açıklandı falan filan. Bir baktım soru benim yaptığımmış ve gerçekten şok oldum. Aşırı mutlu oldum. Sonuç olarak ikisinden de yüz almış oldum. Zaten nasıl çalıştığımı genel olarak anlattım. Hani soru çözdüm. Bir de hangi konudan kaç tane soru çıkacağını söyledikleri için o konulara daha çok e, önem vererek ilerledim tabii ki de. E, ya bu şekilde çalıştım. Ekstra hani aman aman şunu yapmazsanız olmaz falan. Herkesin çalışma stili farklıdır bir kere. Hani onu kimse söyleyemez. Ee, sonuna gelmek gerekirse ortalamam doksan dokuz nokta iki bin elli bir. Yani okul değiştiren ve uyumda sıkıntı yaşayan biri olarak gerçekten çok iyi bir puan benim için. Çok mutluyum. Bir de tabii ki de takdiri aldım. Takdir belgem burada. Bilgileri gösteremiyorum. Bir de beklenmedik bir şey oldu. Ben e, karneyi almaya geldim ve bir baktım. Onur belgesi ve herkese vermemişler. Davranış için vermişler sanırım. E, gerçekten çok onure oldum. <laughs> Aşırı mutlu oldum. Onur belgesini e, geri geldiğini biliyordum ama hani dağıtacaklar mı falan hiçbir fikrim yoktu. Bu da ekstra on beş tatilde sevinebileceğim bir şey oldu benim için. E, sizin karneleriniz nasıl gidiyor? Siz neler yaptınız? Nasıl çalıştınız? Her şeyi, her şeyi, her şeyi yorumlara bekliyorum. E, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.